Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türk'ün gücünü dünyaya duyurduğumuz için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden istirhamımız önerimizin açılması ve videolarımızın izlenmesi için bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le şehitleri anma günü dolayısıyla telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İki lider görüşmede Azerbaycan'la Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin her yönde gelişmeye ve güçlenmeye devam edeceğine duydukları güveni dile getirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Erdoğan görüşmede Karabağ Savaşı'nda şehit düşen askerler için Aliyev'e bir kez daha taziye dileklerini iletti ve elde edilen zafer dolayısıyla da tebriklerini ifade etti. Görüşmede Erdoğan'a teşekkür eden Aliyev, Erdoğan'ın savaş döneminde Azerbaycan'a gösterdiği siyasi ve manevi destekten övgüyle bahsetti. Erdoğan ve Aliyev, Azerbaycan'la Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin her yönde gelişmeye ve güçlenmeye devam edeceğine duydukları güveni dile getirdi. Öte yandan Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Twitter hesabından Azerbaycan'ın anım gününde tüm şehitleri rahmetle andı. Erdoğan mesajında Karabağ'ı ve işgal altındaki Azerbaycan topraklarını özgürlüğüne kavuşturan şanlı mücadelenin yıl dönümü anım gününde tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Karabağ Azerbaycan'ındır ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.